Vatoz ya gene.
Uça uça geliyor baksana.
Uçuyor yani, yarasa gibi aynı. Bunun da kamçı kuyruklu.
Ama bu şey değil, zehirli değil bak. Evet. Dur çıkarayım iğneyi de. Ben seni
Çok hareketli bu. Ne çok vatoz geldi bugün ya. Şunun yerine dev gibi bir çupra gelseydi.
uçan yarasa. Allah yamuldu yine ya. Heh, çıkarttım.
Nasıl atacağız? Yüzüne bakayım. Nasıl atacağız? Ah, hadi ya.
Allah dikeni battı. Uf acıttı.
Hadi ya.
Gördüm Konya'yı. Konya yöresinden bu türküyü Erol Köker'in
Aa,
Dikeni battı vallahi.
arşivimizdeki sesiyle dinliyoruz.
zehirli değil demiştin buna.
Şuradaymış. Şuradaymış dikenli.
Havluya sarıp da al. Al al al.
<laughs> Karman çorman etti vallahi oltaları.
O önemli değil de atabileydik bir an önce.
Bak.
Aa, bakayım. Aa, dur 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 dur. Hemen biraz şey yapıp tükürsene. Ben kuyruğunu sabitledim. Hemen yıka yıka.